Ankara Kulübü Derneğimizin televizyonu Kızılcagün'e hoş geldiniz. Ee, evet, çok travmatik günler yaşıyoruz. İkinci haftayı da tamamladık. Vücut kimyamız bozuldu. Ancak bu süreci herkes e, hatırlayacaktır. Bir deprem programlar dizisiyle devam ediyoruz. Ee, Kocaeli depreminin efsane valisi e, konuk ettik Sayın Önal'ı. Sayın Murat Karayalçın'la depremi neden olmadı meselesini, deprem sonrası neler yapılması gerektiği konusunu anayasayla ilişkilendirerek değerlendirmeler yaptık. Afat konusunu ve şeyi, e, afat ve ilk yardım meselelerini konuştuk. Bugün de açıkçası bu diziyi sanki tamamlıyor gibiyiz. Deprem ve hukuku konuşacağız. Çok önemli bir mekandayım. Ee, kişisel olarak çok kıymetlendirdiğim bir mekandayım. Ee, Şule Nazlıoğlu hanımefendinin konuğuyuz açıkçası. Ee, kendisini ben e, Balyoz ve Emekli Amiraller Montreux davasından tanıyorum. Oradaki duyarlılıklarını biliyorum. Yani bir nerede bir insan hakları ihlali varsa Şule Hanım hep orada olmuştur. Ee, ve çalışma arkadaşı e, Avukat Türker Tokbey ile beraberiz. O emekli Ankara Cumhuriyet Savcısı. Ee, ben burada özel olarak size birkaç soru sormayacağım. Bu benim haddimi aşar. Ama e, deprem ve hukuk dediğim zaman aklıma siz geldiniz.
Estağfurullah.
E, biraz yurttaş duyarlılığı açısından, onları uyarmak açısından e, Şule Hocam bir değerlendirme yapar mısınız?
Tabii ki teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ben öncelikle çok zor bir konu aslında bu.
Çok zor, çok zor, çok zor.
<laughs> Yani benim ifade etmem bile çok zor.
Ne kadar ne kadar tepkili olduğunuzu, tepkili olduğunuzu biliyorum.
Çok tepkiliyim, evet. Ben de Türker Bey de biz hakikaten çok tepkiliyiz.
Biliyorum. Hı hı.
Yani biz, sadece biz değil, vatandaşların tamamı tepkili.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Öncelikle ateşin düştüğü yerdeki vatandaşlarımıza, kayıplar için başsağlığı ve yaralılar için geçmiş olsun diliyorum.
Hı hı. Dilerim, dileyelim hocam.
Bu kadar duyarlı olmamın sebebi de isyanımdandır. Bunu anlamanızı istiyorum.
Hı hı.
Çünkü devlet oradaki insanları yalnız bıraktı. Benim gördüğüm, benim gördüğüm ve tespit ettiğim, sadece benim gördüğüm ve tespit ettiğim değil, herkesin gördüğü ve tespit ettiği bu.
Hı hı. Bütün dünyanın tanıklık ettiği bir şey bu, evet.
Yani özür diliyorum tekrar bu duyarlılığı gösterdiğim için.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bu konuyu konuşmaya başladığım anda zaten çok etkileniyorum.
Hı hı.
Şimdi Devletin bir görevi var. Yani kamu otoritesinin, devletin bir görevi var. Vatandaşın sağlık, güvenlik ve huzuru için her türlü tedbiri almak zorunda. Bu anayasal yükümlülük, anayasada gösterilmiş zaten. Ee, şimdi bunun içerisinde, bunun içerisinde deprem bölgesindeki hadise için söylüyorum. Ee, bilim adamlarını da dinlemek zorunda.
Elbette.
İki yıl önce bir Elazığ depremi yaşadık. Elazığ depremi sırasında bilim adamları açık ve net olarak şunu ifade ettiler. Bundan sonraki sıra Hatay ve civarına geldi. Artık orada büyük bir kırılma bekliyoruz dediler ve bunu bir kere de söylemediler. Birden çok kere söylediler. Yani katıldıkları tüm açık oturumlarda falan bunu anlattılar. E depreme, bununla ilgili de e, yukarıya, yani devlete raporlar verildiğini biliyoruz. Hatta AFAD'ın içindekilerin bile bir rapor hazırlayıp bölgedeki depreme ilişkin önlemlerin yetersiz olduğuna dair bir rapor hazırlayıp verildiği de kamuoyuna yansıdı.
Doğru.
Bütün bunların hepsini biliyoruz. Şimdi görüyorum, işte bugün yüz altmış üç kişi tutuklandı, bugün yüz yetmiş kişi tutuklandı şeklinde sorumluluğu yayma telaşı var.
Hı.
Hatta şöyle diyeyim, sorumluluğu üstlerinden atma telaşı var. Bu iş sadece müteahhit meselesi değil. Bölgedeki tüm mağdurlara ben buradan sesleniyorum. Öyle müteahhitlerin peşine düşerek bu işin altından zararlarınızı e, kurtaramazsınız. O bir kere tamam, evet, cezasını çekecekler. O alt, en alttaki sorumluluğu en altta olan kişiler olarak tarif ediyorum. Ama burada devletin hem kusurlu hem kusursuz sorumluluğu var. Açık ve net. Siz bu kadar bilimsel, e şöyle e, kusursuz sorumluluk şudur.
Ne, de, ne demek hocam o kusursuz sorumluluk?
Siz bile bile hiçbir tedbir almıyorsanız, yani her halükarda tedbir almıyorsanız buradan çıkan sonuç budur. Kusurlu sorumluluk nedir? Biraz önce Türker Bey'le de konuştuk. Bölgedeki raporlar belli, o belli, bu belli, şu belli. Ona rağmen e, el uzatmıyorsanız ve herhangi bir şey yapmıyorsanız orada kusurlu sorumluluğunuz var. Burada hem kusurlu hem kusursuz sorumluluk var. Yani bu şu anlama geliyor. Her halükarda bölgedeki mağdurlar, e, can kaybına uğrayanlar, can kaybından dolayı, hem can kaybı hem mal kaybına uğrayanlar her ikisinden dolayı direkt devlete karşı tazminat davaları açacaklar ve burada direkt kusursuz sorumluluk var. Hadi bıraktım, kusurlu sorumlulukları da var. Sakın ha öbür taraflara dalıp da işte müteahhite tazminat davası açalım, e, şeklinde yanlış bir yolu bana göre seçmesinler.
Yanlış ve sonuç alınamayacağı bugünden anlaşılan bir şey, evet.
Tabii sonuç alınamayacak. Yani e, davanın şeyi yok, e, akıbeti belli değil. Hadi sonuç aldınız diyelim, akıbeti belli değil. Bir de bu tür davaların zaten devlete karşı açılan sorumluluk davalarında da bence süreyi ilgililer, yani hakimlere sesleniyorum buradan, ilgililer en kısa sürede bitirmek zorundalar.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl? Şöyle ki, mesela Danıştay'dan e, çok yakın zamanda bir karar çıktı. E, FETÖ nedeniyle atılan kamu görevlileriyle ilgili bir karar verdi Danıştay. O kararında hem tazminata hükmetti hem de geri dönmelerine hükmetti. Demek ki yargı istediği zaman doğru kararlar da verebiliyor ve de hızlı kararlar verebiliyor. Şimdi burada en hızlı sürecini yansıtacak en hızlı süreci ve vatandaşların hem mal kayıp, kayıplarından dolayı hem can kayıplarından dolayı tazminat neyse o tazminat hesaplanacak ve vatandaşlara teker teker ödenecek. Ha, devletin buna gücü var mı? Evet, gücü var. Nereden gücü var? Hadi kendisinde efendim biz zorluk çekiyoruz, ekonomik kriz falan. Onları dinlemiyoruz zaten de.
Hı hı.
Ama bugün yurt dışından gelecek bir sürü deprem yardımı var. Birleşmiş Milletler'den bile mali olarak yardım var. O mali yardımların hepsi, evet evet hepsi geliyor.
Dünya Bankası'ndan da var, I M F'ten var.
Bunların hepsi oradaki tazminat şey, bu tazminatların ödenmesi için kullanılabilir. Efendim TOKİ evi yapacağız. Şimdi bilim adamları bağırıyor. Diyor ki oradaki şeyi kaldırdığınız takdirde enkazları kaldırmanız bile şu anda şey değil, doğru değil, yapmayın.
Hukuk ve delil açısından değil mi hocam?
Yapmayın. Hayır, deli, o başka bir olay. Yani yapmayın.
Hı.
Şu nedenle yapmayın. Yani birdenbire kaldıracaksınız. Onların içerisinde vatandaşlar daha cenazelerini alamamışlar.
Değil mi?
Öyle veya böyle kıymetli eşyaları, şunları bunları var. Yani şu anda dalsız kolsuz kalmış vaziyetteler. Öyle birdenbire siz o şeyi kaldır, enkazı kaldırıp da üstüne bina koyamazsınız diyor bilim adamları. Yani diyorlar ki yeni bir şehir planı, yeni bir şehir planı çizilecek. Siz o şehir planına göre bilim adamı depremcilerden, işte depreme dayanıklı e, bina yapan inşaat mühendislerinden, artı bir de oraya direkt şu anda mühendisleri sokacaksınız. Alaylı müteahhitleri oraya sokmayacaksınız. Artık Türkiye'de alaylı müteahhitlere izin vermeyeceksiniz. Çünkü Türkiye'nin her tarafı deprem bölgesi. Biz kabul etmiyoruz halk olarak bunu. Bırakın ben hukukçu olarak, halk olarak biz bu durumu kabul etmiyoruz. Alaylı müteahhitleri aradan çekin artık. Çekin. Kalfa olabilirler, usta olabilirler ama müteahhit olamazlar. Mühendislere bu yetkiyi vermek zorundasınız. Ve mühendisler bizzat o binaların başında durup o binaların sorumluluklarını üstlenmek zorundalar.
Bunu yapmak zorundalar.
Ayrıca da e, Sayın Karayalçın'la sohbetimizin sonunda onun bir önermesi olarak e, mesela şeyi de söylemişti. E, İmar affı mevzuatının bir daha parlamentoya teklif dahi edilememesi hususunda bir anayasal hükümden söz etti. Böyle bir böyle bir düzenleme yapmak lazım. Yoksa mühendisler ama şu anda bölgede yıkılan yapıların belki yüzde doksan sekizin zaten e, mühendislik hizmeti almış yapılar hocam. Aldı bunlar. Sonunda bu yapıların hepsine bir iskan ruhsatı verildi. Yani devlet dedi ki bu binada oturabilirsiniz. Bu bina hem depremsellik açısından hem yangın ve benzeri sel benzeri mevzuat açısından uygun yapılardır dedi. Burada mühendisler de vardı. Aslında biraz derin bir sorgulama yapmak lazım. Ee, mühendislik nasıl gelişti ve hangi saikle gelişti? Şimdi yapı denetimi diye bir mevzuat var. E, yapı denetiminden sorumlu adam araziye hiç gitmeden sadece mühendis kimliğiyle imza atarak bu süreçleri onaylıyor. Yani açıkçası biraz silkinmek lazım. Çok radikal bir biçimde silkinmek lazım diye düşünüyorum. Şöyle yapalım mı? Ee, Türker Bey'den de e, işin pratiği açısından, e, yani ben de hukuk eğitimi, hukuk eğitimi almadım ama hukuk okudum e, üniversitede. Size soru soracak düzeyde değilim. Yani hangi mevzuattır sormayacağım, ne olur.
Estağfurullah.
Siz bir uyaran olarak e, bölgedeki yurttaşlarımızı açıkçası uyarabileceğimiz bir düzenleme olabilir mi? Neler yapabilirler? Ne yapsınlar?
Ben acil olarak yurttaşlarımızın yapması neler yapmalı onun üzerinde duruyorum.
Çok güzel. Çok güzel.
Kısa ve öz. Bu konuda Türkiye Barolar Birliği depremle ilgili olarak bir hukuk rehberi yayınladı.
Çok güzel.
Yeni güncelleyerek bin dokuz yüz doksan dokuzda çıkarmış olduğu rehberi bu son yaşadığımız depreme uyarlayarak, mevzuattaki değişiklikleri yansıtarak
Bunun, bunun bir linki vardır değil mi hocam?
Var, var link.
linki var.
Tamam.
Türkiye Barolar Birliği'nin, evet, evet.
Biz de yayın sırasında şeyi koyarız.
Ondan, e, yurttaşlarımız tereddüt ettikleri konuda yararlanabilirler.
Çok güzel.
Şimdi hukuki açıdan bir, ceza hukuku yönünden sonuçları var.
Hı hı.
İki, özel hukuk. Bu hem tazminat hem miras hukuku yönünden özellikle sonuçları var.
Güzel.
Üç, idare hukuku yönünden sonuçları var. İdarenin biraz önce Şule Hanım'ın söylediği gibi kusursuz artı kusurlu sorumluluğu var. Burada iki sorumluluk yarışıyor. Onu biraz, e, ayrıntıya girerim. Vergi hukuku yönünden sonuçları var bölge.
Hı hı.
Ondan sonra iş hukuku yönünden sonuçları var. Şimdi buradaki yurttaşlarımız şu anda mağdur durumda olduklarından dolayı avukatlık, avukat tutamayacaklarından dolayı bir mücbir sebeptir.
Hı hı.
Bu konuda avukatlık kanununda hüküm var. Barolara başvurarak ya o bölgede yaşayanlar ya da taşındıkları yerlerdeki barolara başvurmak suretiyle E, adli yardımdan yararlanabilirler. Mahkemelerde tespit ve dava açma sırasında harç yatırmalarına gerek kalmaz. Yani bu imkanı anayasamız ve ona bağlı olarak avukatlık kanunu sağlıyor.
Süper. Şu, şu mümkün değil mi hocam?
H M K'da da var o hüküm ya.
Yani deprem mağdurlarının çok önemli bir bölümü kentlerini terk ettiler.
Terk et.
Büyük kentlere geldiler. Ankara'ya da on binlerce insanın geldiğini biliyoruz.
Evet.
Ee, bu hukukta bir kesintiye neden olmuyor değil mi? Yani gittiği yerde de haklarını takip edebilirler.
Olmuyor. Evet. Arayabilir, arayabilirler.
Çok güzel.
Şimdi yakınları ölen ve yaralananlar veya kendileri yaralananlar yönünden Cumhuriyet Başsavcılıklarına suç duyurusunda bulunabilirler. Bunun önemi şurada.
Hı.
Basit yaralanmalarda, basit yaralanmalarda şikayete tabidir. altı aylık bir süre söz konusudur.
Hı hı. Hı hı.
Ancak ağır yaralanma durumlarında bu bilinçli taksir ve olası kastla ölüme sebebiyet vermek olarak değerlendirildiğinde şikayete de tabi değildir. Cumhuriyet Savcısı resen soruşturma yapmakla yükümlüdür.
Güzel.
Ancak yine de devletin kayıtlarına bu ölen kişinin kimliğinin, yaralanan kişinin kimliğinin girmesi yönünden bir şikayet dilekçesi verilmesinde yarar var. Deprem bölgesinde verilebileceği gibi örneğin Ankara'ya taşınmış bir depremzede ölen yakını veya yaralanan yakını için Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına şikayet dilekçesi verebilir.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Bunu da söyleyelim. Şimdi bu Şule Hanım'ın söylediği de bu şimdi on, on bir hatta daha fazla ili ilgilendiren çok büyük bir felaket. Ve bunun Şule Hanım'ın biraz önce belirttiği gibi müteahhitlere karşı, şuna karşı bireysel davalarla falan bu sorun çözülemez. Ve büyük bir adli yükle devlet karşı karşıya kalır.
Hı hı.
Burada devlete de önerilerim var, yurttaşlara da önerilerim var. Pratik. Şimdi devlet burada eski yerleşim alanlarında fay hattına yakın olan yerlerde tekrar bir yapılaşmaya izin vermemelidir. Buraları kamulaştırıp tarım arazisi, yeşil alan vesaire vesaire olarak değerlendirebilir. Devletin yapacağı iş bu, kökten çözüm ve bu toplanan yardımların da çarçur edilmemesi için devletin yapacağı iş şudur.
Kesinlikle.
Oradaki güvenli zeminlerde yeniden sıfırdan altyapıyı oluşturarak süratle bu paraları mantıklı tekrar yirmi senede otuz senede bir sıfırdan yıkıp yapmak yerine yeniden kentleşmeyi oralarda yapmalı. Enerjimizi, paramızı gereksiz palyatif tedbirlerle harcamamalıdır.
Kesinlikle.
Devlet yönünden bu.
Kesinlikle.
Vatandaşlar yönünden ise şu, burada vatandaşlarımız aslında büyük bir e, e, deprem felaketi olduğu için bireysel davalardan ziyade devlete yönelmeleri gerekir. Devlet de ne yapacak? Devlet tazminat ödediği zaman yurttaşa bu ta- ödediği tazminatı ilgili müteahhite, ilgili konut sahibine, ilgili onlardan havuza aktaracak, o havuzdan yurttaşa dağıtacak.
Rücu edecek. Güzel.
Yani burada şöyle söyleyeyim, bataklık değerlendirmesi yaparsak yani sivrisinekle uğraşmayacaksın, birer birer sivrisinekleri vurmakla uğraşmayacaksın, onu kurutmakla uğraşacaksın.
Sivrisinek meselesi. Anladım. Anladım. Evet. Anladım. Anladım. Güzel.
Çözüm yöntemi budur. Aksi takdirde burada
Yani devlet vatandaşını, yurttaşını, mağdurunu e, klasik müteahhitlik sistemi içinde karşı karşıya bırakmayacak.
evet, yurttaş eğer bireysel bir bina çökmüş olsaydı, bir mahalledeki bir site çökmüş olsaydı bu evet bireysel olarak yürütülebilirdi ama bu bireysel güvence.
Tamam. Hı hı. Evet, evet. Ayrıca da hocam herkes biliyor, herkes biliyor.
Evet.
Bu hep sıkça kullanıldı bu e, pazartesi şey e, sendromu. Yani bu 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 katil belli, öldürecek adam da belli. E, Herkes biliyor bu meseleyi. Bu, bu herkesin bildiği sır bu aslında.
Herkesin bildiği sır. <laughs> Evet.
E, çok çok haklısınız yani ama kamu burada e, bu mağduriyeti giderirken topluca kendini sorumlu da kabul edecek.
Tabii.
Evet, bu sorumluluk bana ait diyecek.
Tabii ki. Tabii ki.
Evet.
Orada iki yönü var. Bir, yerel
Hı.
Birinci derecede
Evet.
yönetimler,
sorumlu.
Evet.
yerel yönetimlerin sorumluluğu var.
Hı hı.
İkincisi merkezi yönetimin sorumluluğu.
Tabii, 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 tabii.
Merkezi yö- yönetim kanun çıkararak af yasalarıyla akla, bilime, tekniğe aykırı
Hocam son imar affı yasasına parlamentoda oy kullananların bile sorumluluğu var.
teklifi. Evet.
Çok net, net,
Var tabii. Var tabii. Var tabii.
Evet.
net, net.
Şimdi bir de böyle e, büyük felaketlerde toplumlar uzlaşmayla yarayı sarmaya yönelir, çalışır.
Çalışırız, evet.
Devlet burada artık küçük hesaplarla uğraşmaksızın dediğim gibi kökten kalıcı çözümler üretmeye odaklanacak.
Hı hı, hı hı.
Ve paralarımızı bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra toplanan paraları da böyle bütçenin açıklarının finansmanında kullanmayacak.
Tabii.
Lütfen yurttaşlarımıza güvenli yaşam alanları oluşturmakta kullansın. Yurt dışından e, yardım yapmak isteyen e, kurumlar, kuruluşların kafasında büyük bir soru işareti var.
Nereye yapılacağı konusu tabii.
Bu para, bu para doğru yerde kullanılacak mı diye, doğru yerde harcanacak mı diye bunu da ortadan kaldırmak gerekir devletin görevi.
Harcanacak mı diye. Tabii Dünya, Dünya Bankası bile kendi pratiği içinde bir, herkesi tanıyor, ülkemizi de tanıyor. Ee, bu, bu bağışların ve yardımların proje bazlı ve yerel yönetimlerle kullanılacağını ifade etti zaten.
Bir de e, çala kalem hemen şeyleri kaldıralım yerine yenisini dikelim.
Yani. Hı hı.
Olmaz. Tekrar tekrar aynı çukura düşmektir bu. Aynı hatayı yapmaktır.
Hocam çok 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 pratik bir komplikasyon var biliyor musun Sayın Savcım? Çok pratik. Ee, Yanılmıyorsam dün itibariyle dört bin küsür artçı deprem yaşandı ve bunun altı ay boyunca
Süreci.
Evet, evet.
süreci biliniyor.
Tabii.
Çok basit bir mühendislikten söz edeyim size. İnşaattan söz ediyor e, otorite. İnşaata başlayacağız diyor. Başlayamazsınız. Çünkü kalıbı hazırladınız, demirini koydunuz, betonunu attığınızda o beton eğer yedi gün içinde herhangi bir sallanmaya, yüz, iki, üç, dört şiddetinde ki bunlar çok yaygın, bir, bir vibrasyona uğrarsa yedinci güne kadar, ki yedinci günde yüzde yetmiş beş priz alır, tutmaya başlar. Alırsa tamamı moloza dönüşür.
Evet.
Bunun canlı örneklerine yüz tane örnek var.
Ya.
Yani inşaata başlamanın pratik bir şeyi var, komplikasyonu var.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii. Zaten deprem yönetmeliğine göre yaparlarsa, yapmış olsalar da eğer yedi noktanın üzerindeki şeylerde, şiddetlerde hiçbir şey olmaması gerekirdi.
Hiçbir şey olmaması lazımdı. Olmaması lazımdı. Tabii tabii tabii.
Demek ki deprem yönetmeliğine uygun yapılmamış.
Tabii tabii. Yapılmamış. Tabii.
Bir de şu var. Ee, evet, mahalli idarelerin de bu kusuru var bu konuda. Ama ve lakin, ama hayır, ama ve lakin.
Büyük, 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 büyük.
Siz imar affını getirmişseniz mahalli idareler ne yapacak?
Bitti.
İmar affını uygulayacak şeyler, idari birimler
Yıkamayacak.
Tabii tabii.
haline geliyor yani.
Oradaki
Tabii tabii.
Onlar o, o hale geliyor yani.
imara aykırı,
O güne kadar aldığı yıkım kararları geçersiz kalıyor.
Aynen öyle.
evet tabii yapamıyor.
Tabii.
Eli kolu bağlanıyor.
Efendim o hepsi eli kolu bağlanıyor yani.
Bağlı, tabii.
Bunu çok açık ve net görmek gerekir artık.
Evet, bunu iyi bir şeymiş gibi de anlattılar. Şu kadar milyar gelir
Ha bu
Ha, ha.
elde ettik diye. Evet.
bu arada tabii burada şeyi olan görevlilerin, özellikle denetim görevini ifa etmeyen, ondan sonra e, eksik e, malzemeyle, kalitesiz malzemeyle, teknik olarak uygun olmayan malzemeyle e, inşaat yapanların para bu şekilde vurgun e, milyonlarca e, lira para kazananların da kesinlikle affedilmemesi lazım.
Hı hı. Hı hı. Kesin.
Bunların devlet derhal derhal bunların mal varlıkları üzerine tedbirler koymalı. Hatta ben radikal bir önlem alınmasını istiyorum.
Yüzde yüz.
Özellikle Hatay için.
Hı hı. Hı.
Oradaki tapular işleme kapatılmalıdır.
Kesinlikle.
De, çünkü şu var.
Bir de popülasyonun, nüfusun
Şimdi popü,
Tabii,
değişmesiyle ilgili tehdit
demografik yapının
tabii.
tehdit altındayız orada.
Çok
evet
Tabii,
önemli o.
değişmemesi için e, orada e, ileride büyük sorunlara yol açacak
tabii.
Tabii.
tapu devirlerinin engellenmesi yönünde ben ilk günde söylemiştim bunu. Derhal devlet tapu işlemlerini o, OHAL yasasına dayanarak yapabilir. E, der ki üç ay, dört ay, beş ay neyse sonuca kadar ben bunu tapuyu işleme kapatıyorum. Bunu yapmak zorunda.
Güzel.
İyi niyetli üçüncü kişiler yaratmamak yönünden, müteahhitlere rücu edebilmek yönünden hayati önem taşıyor.
Güzel. Güzel. Şunu, ş- buyurun.
Artı bir şey daha söyleyeceğim ben burada. Tapuların devredilmesi meselesi milli güvenlik meselesidir. Açık net milli güvenlik.
Kesinlikle. Bek beka meselesi.
Milli güvenlik meselesidir.
Kesin. Kesinlikle.
Orada bir tane tapunun bile oynamaması lazım.
Güzel.
Buradan bir de deprem bölgesinden mecburen gelen çocuklarının eğitimi, işte rahatsızlıkları için gelip farklı illere yerleşen Hataylılara, Maraşlılara, Malatyalılara, Adıyamanlılara, İskenderunlulara, Anteplilere sesleniyorum.
Antep, Kilis,
Lütfen orayı yalnız bırakmayın ve dönün.
Değil mi? Değil mi?
Dönün, çok önemli. Dönün, yani orası çok önemli bir bölge. Lütfen dönün. Bizler vatandaş olarak üstümüze düşen her türlü şeye varız. Maddi, manevi arkalarında desteğiz. Yani ama tabii desteğiz derken de şunu söylüyorum. E, yaptığımız desteklerin nereye gittiğini görmek kaydıyla.
Hı hı.
Bakın dikkat edin, bugün vatandaş ne yaptı? AFAD, Kızılay diye o kadar ses yükseltmelerine rağmen AFAD ve Kızılay'a yardım vermedi. Neden? Güvenmiyor çünkü.
Doğru.
E şimdi siz Kızılay, Kızılay tutar da, tabii Kızılay tutar da çok açık bir biçimde bir vakfa.
Çünkü bir, bir liyakatsızlığı da gördü.
aile şirketine.
Aile şirketine.
Sırf, sırf böyle afet, bir afet için kullanılması, kullanılması için yapılan bağışları, bağışları inisiyatif kullanmaması gereken bir konuda transfer, transfer ederseniz e, vatandaş size güvenmez.
Tabii tabii tabii. Tabii. Transfer ederse. Tabii.
Güvenmemekte de çok haklıdır.
Doğru.
Eskiden Kızılay'a hepimiz koşa koşa gider, yardımda bulunurduk, kan bağışında bulunurduk.
Bütün çocuk çocukluğumuzda hocam.
Ama şimdi çok ciddi soru işaretleri var.
Doğru.
Çok ciddi. Hem AFAD'da hem orada soru işaretleri var. Kusurlarını kabul edecekler, örtemezler. Öyle şeyle, reklamlarla, öyle algı yönetimiyle falan kapatılacak bir durum yok ortada. iki yüz binin üzerinde ölü olabileceği söyleniyor. Can kaybının olabileceği söyleniyor. Bu durumda hiç böyle algı yönetimine falan girip de halkı biraz daha kızdırmasınlar. Halk çok kızgın, ben söyleyeyim, açık söyleyeyim.
Bence de. Bence de. Şule hocam çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, hakikaten çok şeyiz. Çok sinirliyiz. Onu biliyorum.
Evet, çok sinirliyiz, evet.
Ee, ama yaptığınız katkı için çok teşekkür ediyorum. Çok derli toplu oldu açıkçası.
Bir şey ilave edebilir miyim?
Tabii tabii buyurun, buyurun, buyurun Sayın Savcım.
Önemli olduğu için. Şimdi Gelir Vergisi Kanunu'nun kırk beşinci yedi bin iki yüz altmış dokuz sayılı yasanın kırk beşinci maddesi var.
Buyurun, buyurun. Hı.
Eğer yurttaşlarımız, mali durumları iyi olan yurttaşlarımız, e, yardımda bölgeye bulunurlarsa, bunu kayıtlı olarak yaptıkları zaman Kızılay olur, AFAD olur, Ahbap olur vesaire yardım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunları, e, gelir vergisi uygulamasında doğrudan gider yazabiliyorlar.
Hı hı, biliyorum.
Yani devlete verecekleri vergiyi oraya, e, transfer etme imkanları var.
Hı hı. Hı hı.
Bunu da yani teşvik için söylüyorum. Bu şekilde mali durumu iyi olan yurttaşlarımızın da bunu değerlendirmesini isterim.
Büyük, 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 büyük gruplar zaten bunu çok iyi biliyor hocam.
Evet.
Onu bilerek yaptılar zaten.
Bilirler, bilirler canım.
Hı hı.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Bilirler.
Ee, iyi, iyi ki, iyi ki
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
varsınız.
Sağ olun, iyi ki siz varsınız.
Evet. Bir başka programda yeniden bir arada olmak umuduyla. Hoşça kalın.